Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün şeker gibi bir model ve şeker gibi bir renkle karşınızdayım. Modelim çok güzel, değişik, farklı bir model. Bu modelin benzerlerini daha önce yapmıştık ama bu da değişik bir model. Özellikle yaz aylara uygun, çok güzel şöyle şeker tadında bir modelle karşınızdayım. Şöyle bugün bu iple kullanacağım. Tabii ki siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabileceğiniz hoş ve güzel bir model. Şöyle lif ipim var. Şöyle bu şekilde. Evet sevgili hanımlar, bu modelim gerçekten çok beğendiğim bir model. Bu modeli de isterseniz çantalara da yapabilirsiniz. Ara dantellere, bluzlara, hırkalara, etoşallara, yeleklere, istediğiniz yerde kullanabileceğiniz muhteşem bir model sevgili hanımlar. Hemen önce bu şekilde zincirle yapacağım. Şöyle zincirleri çekerken, ben burada zincirlerimi çekerken sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz şu anda hala abone değilseniz orada abone tuşu var. Onu abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Burada emek çok veriyoruz. Hem kamera arkasında hem de kamera önünde sizler için güzel modeller yapmaya çalışıyorum. Tabii ki değerli arkadaşlar, şimdi abonelik tamamıyla bu arada ücretsiz. Abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım. Şöyle video yükledim ve model yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz modellerimden ve videolarımdan. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Küçük de olsa bir yorumunuzu bekliyorum. Şimdi model anlatımı için zincirlerimi çektim. İpimi doladım. Bakın isterseniz zincirin üzerine de kurabilirsiniz. İsterseniz trabzanın üzerine, isterseniz farklı bir lastikle yapabilirsiniz. Ben hemen şöyle ipimi doladım. Bir değil ikincisine batıyorum. Ve bu şekilde bakın kaydırma tekniğiyle yalancı trabzan yapıyorum. Bu şey bakın. Tek seferde alıyorum. Hemen zincire batarak tek seferde aldım. Şimdi her zincire batıyorum. Hiçbir zincir atlamadan. Şimdi trabzan nasıl yapıyorsak bu şekilde ipimi doluyorum. Zincire batıyorum. Bakın ipimi çektim ve hemen tek seferde 3 ipimi birden kapatıyorum. Evet, dediğim gibi siz farklı bir lastik yapabilirsiniz. Hemen bu şekilde ipimi doluyorum ve bu da güzel. Sık iğneden biraz daha geniş olduğu için bu şekilde daha güzel oluyor. Evet, bakın ipimi doluyorum, zincire batıyorum. Bakın tek seferde yalancı trabzan yapıyorum. Şimdi hemen hızlıca bu şekilde ben bu sıramı tamamlayayım. Sıramı sıra sonunda tekrar beraber olacağız.
Evet. Bu şekilde sıramı tamamladım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. Bakın bu şekilde. İpimi doladım. Hemen bir değil ikinci trabzanın tepesine batıyorum. Şimdi zincirle saydığım için 2, 3, 4 tane kenar trabzanı yapıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. 1, 2, 3, 2 tane boş bırakıp üçüncüye batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım. 1, 2, 3. Hemen şöyle bir trabzan yaptım. Burada da 1, 2, 3 zincirimi çektim. <clears throat> Bu şekilde buradaki ipimi tutuyorum. Şimdi trabzanın etrafına bak zincir çeker gibi ilmek alıyorum. 1, bakın şöyle zincir çeker gibi. 2, 3, 4, 5. Şöyle 5 tane ilmeğimi aldım. Hemen şöyle tek seferde kapatıyorum. 2 zincirimi çektim. Hemen 1, 2, 3. Tekrar 3. trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. İpimi doladım. 1, 2, 3. 3. trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle ikili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Şöyle ipimi tutuyorum ve yaptım trabzanın etrafına şöyle bakın zincir çeker gibi. 1 zincirimi çekip ipimi uzatıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Şöyle 5 tane ilmeğimi aldım. Tek seferde kapattım. Hemen 3. boşluğa batıyorum. Ve 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tekrar ipimi doladım ve hemen bu şekilde bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Trabzanın etrafına bir ilmek, 2, 3, 4 ve 5. Hemen tüm ilmeklerimi bu şekilde kapatıp 3 zincir çekiyorum. 3. boşluğa batıyorum. Ve tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar üçüncüye batıyorum. Ve şimdi kenardaki şöyle trabzanlarımı tamamlıyorum. Bu tarafta da 4 tane trabzan yapıyorum. Siz bir trabzan üzerine de yapabilirsiniz ama bu şekilde daha güzel duruyor.
Evet, şöyle birinci sıramı bu şekilde modelimin birinci sırasını tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Bu sırada bakın hemen diptekine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 2 3 ve 4. Şimdi buradaki zincire bir tane batıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Hemen diğer zincire batıyorum. Sık iğne ile kapattım. Burada 3 tane zincirimiz vardı. Hemen bakın bu şekilde 1 2 3 4 5. 5 tane sık iğne yapıp tekrar bakın buradaki zincir boşluğuna batıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Hemen diğer zincir boşluğuna batıyorum. Burada bakın tekrar dediğim gibi burada 3 tane zincirimiz vardı. Hemen zincirin içine giriyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane sık iğne yaptım. Bakın ilk zincire sık iğne ile batıyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. Hemen diğer zincir boşluğuna tekrar zincirlerimi sık iğne ile bağladım. Burada 3 tane zincirimiz var. Hemen bakın içine giriyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane sık iğne yaptım. Hemen zincir boşluğuna batıyorum. 1 2 3 4 zincir çektim ve diğer zincir boşluğuna battım. Şimdi trabzanların tepesine her bir trabzana şöyle bir sık iğne, şimdi zincire de batıyorum ve 4 tane sık iğne oldu. Bakın bu sıramda bu şekilde oldu. Şimdi bu sırada modelimizin tekrarını yapıyoruz ama güllerimizin yeri değişiyor. 4 tane zincirimi çektim, ipimi doladım. Hemen ikinci trabzanın tepesine batıyorum. Evet, 4 tane trabzanımı tamamladım. Bakın burada hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Buradaki zincir boşluğuna batıyorum. Hemen bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Trabzanın etrafına 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi aldım ve tek seferde kapatıp 3 zincirimi çekiyorum. Buradan bakın şöyle ortadakine batıyorum. Ortadakine batıp sık iğne ile zincirlerimi kapattım. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. İpimi doluyorum. Burada zincir boşluğumuz var. Modelimiz yerini değişiyor. Hemen bir trabzan yapıyorum.
Ve 3 zincir çekip bakın trabzan etrafına 1 2 3 4 ve 5. Tek seferde kapatıyorum. 2 3 zincir çekiyorum. Ortadakine batıyorum. Ortadaki sık iğneye batarak 1 2 3 zincir çektim. Hemen buradaki zincir boşluğuna batıyorum. Bir trabzan, 3 zincir, tekrar trabzanın etrafına 1 2 3 4 5. Hemen kapatıp 3 zincir çekiyorum ve tekrar bakın fıstıklar sık iğnenin ortadaki sık iğnenin tepesine batıyorum. 1 2 3 zincir çektim ve son modelimi de burada yapıyorum. Bakın tekrar zincir boşluğuna batıyorum. 3 zincir çekip trabzanın etrafına 3 4 5 çekip bakın tek seferde kapatıyorum. Hiç zincir çekmeden hemen kenardaki şöyle trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bu sırada da şöyle trabzanlarımızın yerini değiştirmiş olduk hanımlar. Modelimizin yerini değiştirdik. Bakın güllerimizin yeri değişti. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum ve ilk boşluğa batarak bu şekilde 4 tane sık iğne yapıyorum. Hemen tekrar burada bakın 3 zincir çekmiştim. İçine giriyorum. 1 2 3 4 ve 5. Hemen buradaki zincire de bir tane sık iğne, 1 2 3 zincirimi çek, 4 zincirimi çekiyorum. Tekrar zincir boşluğuna sık iğne ile kapatıyorum. Ve 1 2 3 4 5. Hemen zincir boşluğuna sık iğne, 1 2 3 4 zincir. Hemen diğer zincir boşluğuna sık iğne ile kapatıyorum. Ve tekrar şuradaki tepedeki 3 zincirin şöyle içine 2 3 4 5 zincir boşluğuna sık iğne, 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Hemen diğer zincire bu şekilde sık iğne ile kapattım. Hemen tepedeki 3 zincirimiz var.
Hemen 5 tane sık iğne ve tekrar kenardaki trabzanların tepesine de sık iğne yapıyorum. Hemen zincire de bir tane yapıyorum. Evet. Bu şekilde. Şimdi bu sıramı da tamamladım. Şimdi tekrar ilk sıradaki gibi başlangıcı yapıp modeli tamamlayacağız. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Her iki sırada bir model yerini, güllerimiz yerini değişiyor. İkinci boşluğa batıyorum ve 3 ve 4. Şöyle 4 tane trabzan zincirle beraber yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Bakın ortadaki sık iğneye batıyorum. Burayı yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım. Hemen zincir boşluğuna batıyorum ve 3 zincirimi çektim. Trabzanın etrafına 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilmeğimi tamamladım. Hemen 3 zincir çektim. Bakın tekrar şuradaki sık iğnelerin içine batıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen buradaki zincir boşluğuna bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Trabzanın etrafına 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar ilmekleri toplayarak hemen ortadaki sık iğneye batıyorum ve bu şekilde modeli tamamlıyorum. Burada pardon 3 zincir çekeceğim. Hemen batırıp kapatıyorum. Evet. Bu şekilde modelim devam ediyor, ilerliyor. Her sırada bir, her iki sırada bir model kendini değiştiriyor. Modelimizin yeri değişiyor. Şimdi sizler için ön hazırlık yapmıştım tabii ki. Bu şekilde. Bakın çok hoş, çok tatlı ve güzel bir model. Eminim siz de beğenip yaparsınız. Bakın hem de yaz aylarına uygun. Şöyle çantalar için ağır dantelleri, yelekler, hırkalar, bebek kıyafetleri için, kız çocukları, çeyizlik yelekler için çok güzel, ideal bir model sevgili hanımlar. Hem kolay hem de şöyle çok tatlı, farklı bir model oldu. Evet sevgili hanımlar, değerli dostlar. Modelim bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki modelde, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.